Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi fragmanları kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden çok güzel karelerle yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Gökberk Demirci'nin doğum gününde Özge Yağız'ın pasta sürprizinden sürprizi yaptı ve güzel paylaşımlar paylaştılar arkadaşlar. İki güzel oyuncumuzun güzel paylaşımlarından sizler için yeni bir video hazırladım ve sunuyorum. Umarım bu videomu da izleyip beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olmanız için destek olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi izliyorum. Yaptığınız yorumları ve beğenileri de beğeniler için de teşekkür ederim. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere.